Mim meniyyin yumna yin. Burada idgam me'al gunneyi yaparken çok hızlı bir şekilde kesra sesinden sonra dudakları hızlı bir şekilde öne doğru uzatarak ötre sesini vermemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ilk katılan harfin ismine müdgam diyoruz. Tenvinin içinde yer alan cezimli nun harfinin adı müdgamdır. Ya harfi müdgamun fih'tir. Müdgamun fihin şey müdgam olan ilk harfin dudak hareketi, müdgamun fih dediğimiz ikinci harfin dudak hareketine uymak zorundadır. Burada da idgam başlar başlamaz dudaklarımızı öne doğru uzatarak gunne sesini burundan okuyarak telaffuz etmemiz gerekiyor. Ee, kardeşlerimiz bugün burayı okurken oldukça zorlandılar. Birkaç defa tekrar etmek istiyorum. Mim, nun, mim harfine uğramış idgam misli, şey, idgam me'al gunne olur. Bir miktar tutuyoruz burayı. Mimme, mim, meniyyi, meniyyi derken de ya harfini eziyoruz. Meniyyi diye dudaklarımızı hiç büzmeden idgamın başladığı an hemen öne doğru uzatıyoruz. Ü harfi yapar gibi. Ü sesi yapmayacağız yalnız. Ü harfi yaparken e, dudaklarımız daha kapalı olduğu için Ü sesi yapar gibi diyorum. E, daha açık e, U sesi yapar gibi yapmayacağız. O takdirde kalın oluyor. Dikkat edelim. Mim meniyyin. Bakın genizden geliyor. Ses burnumdan gelmeli. Çünkü me'al gunnenin manası budur. İdgam, yani nun harfini ya harfini idgam edeceğim. Katarak okuyacağım. Ancak gunne yapacağım. Ya harfi gunne harfi değildir. Ya harfinde de gunne yapılamaz. Yapılmaması gerekir. Burada gunne kime ait? Nun harfine ait. Nun harfi daha baskın okunması gerekiyor. İdgam meal gunnelerde. Mim meniyyin yumna, mim meniyyin yumna, mim meniyyin yumna, mim meniyyin yumna.